Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çılgın saç partisine hazırlanıyoruz okulda. Arkadaşlar yataktan zor kalktım. Dün de on iki gibi yattım. Sabah da yedi buçuk şu an. O yüzden elimi yüzümü yıkamaya geldim. Elimi yüzümü yıkayayım. Geleyim. Arkadaşlar dur daha yıkamadım da bu saçı ayrım için yapmıştık. Hayır. Elimi yüzümü yıkayayım. Geleceğim. Evet arkadaşlar yüzümü yıkadım. Biraz açıldım. İyi açıldım. Evet arkadaşlar şimdi üstümü değiştireceğim. O yüzden üstümü değiştirip geliyorum. Evet arkadaşlar giyindim. Şöyle göstereyim. Nasıl? Çok güzel. Arkadaşlar şimdi saçımı yapacağız. Yavaş yavaş başlayacağız. Arkadaşlar külah koyuyoruz şu an. Arkadaşlar bakar mısınız? Ben dondurma yapacaktım. Çok güzel oldu. Şu lastikler sos arkadaşlar. Yani onu, onları kapatamadığımız için öyle bir çözüm bulduk. Çok güzel. Şimdi de buraları falan, gözlerimi falan süsleyeceğiz. Evet arkadaşlar şimdi şuralarım için e, şu bakın düşüyor kafamdan. Şu pembe simi kullanacağız. Aslında çok pembeliği yok. Sadece sim veriyor. Ama bunu kullanacağız. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Böyle bir şey verdi. Çok güzel. Arkadaşlar şimdi e, şuna çok ince bir şekilde şuralarımdan geçeceğiz. Çok güzel. Arkadaşlar buraya ne kadar da denesek olmadı. O yüzden burayı iptal ediyoruz. Belki gereken yerlere yapıştırırız. Evet arkadaşlar sıradaki bir, bir beauty girl olan şu simleri yüzüme şey yapacağım. Evet arkadaşlar son halim böyle gözlerime de yaptım. Annem üstüme sim sıktı. Çok güzel. Sprey bitti bu arada. Başardık bitirmek <laughs> gerçekten. Böyle arkadaşlar.
Böyle. Böyle buralarıma da yaptım. Sert sert böyle. Yüzümde bir ağırlık hissediyorum. Ama ben şu üstümü çok beğendim. Gözlerimi de böyle yaptım arkadaşlar. Kızımı okula hazırlıyorum. <laughs> Bence çok güzel oldu. Siz e, düşüncelerinizi nasıl olmuş, nasıl olmuş onlara yorumlara yazmayı unutursunuz. Çünkü yorumlar kapalı. Ben shorts videosu da yaparım. Shorts videosunu yapacağım. Ona düşüncelerinizi ve nasıl olmuş onları yazın, tamam mı? Shorts videosuna ama bak. Shorts. Ama birkaç saat sonra, şu an erken. Hepinizi öpüyorum. Bye bye. Neden bye bye? Çünkü kahvaltı ineceğiz. Ödünüz koptu. Arkadaşlar ödünüz koptu değil mi? Doğruyu söyleyin. Ödünüz koptu değil mi? Videoyu kapatacağım diye değil mi? Değil mi? Ay ne yapıyorum ben ya? O ayağım sesiydi, gerçekten ayağım sesiydi.
Yapacaksın.
Yine bir tane saç yapmışlar bak. Böyle örerek saçı havaya kaldırmışlar. Sonra buraya bir ip yapmışlar bak.
Ha?
Sonra çamaşır asmışlar.
<laughs> Hani nerede? Ha.
Göstereyim mi senin telefonunu?
Al cebimde.
Tuz. <laughs> Cappuccino. Bakın düştü. Fiki fiki. Fiki fiki zaten.
Şu tarafa geç kızım.
Bekleyin arkadaşlar. Bir şey var mı? Çok kötü çarptı. Hani domates falan yok mu?
Getireceğim, sen o yumurtadan bir başla.
Tamam. Tamam. Tamam.
Bulmaya çalışıyorum, bulamıyorum. Bulunmuyor. Evet arkadaşlar şimdi bulamadım. Ama farklısını buldum, onu gösterdim anneme. Başka bir gün bulursam göstereceğim. <laughs> Arkadaşlar annem burası yoğun, burası az olmuş dedi. Bence de öyle. Evet. Hiç sevmediğim bir şey. Ama yiyor, ye, yiyorum. Yemek zorundayım. Tırnağımın arasında kaldı. Ay. Ben yumurtayı simleyeceğim. Simlemişim zaten. Heh. Evet arkadaşlar, olmazsa olmazım da geldi. Çay. Bakın. Bekle. Öyle bir adam var arkadaşlar. Pet şişeyi alıyor, tamam mı? Instagram'da. Bakın. Aşağıdan yukarıya doğru yalıyor, sonra diliyle kapağı açıyor. Öyleydi galiba. Sonra da diye dikiyor mu böyle. Ay çok kötü. Ama çok ön sarıyor ya. Ay. <laughs> Gereksiz yere korku. Neyse ben yiyip geleyim.
Evet arkadaşlar. E, kahvaltımı bitirdim. Şimdi çantamı alacağım. Ne olur ne olmaz diye çantamı götüreceğim. Çantamı alacağım ve çıkacağız. Hala parlıyorum. Arkadaşlar normal bura fazla oldu diye buraya biraz daha ekleyecektik ama dedim gerek yok dedi annem. Acelemiz var çünkü. Oh, biz bu kediyle ne yapacağız? Biz bu kediyle ne yapacağız? Gerçekten. Bir girmediği poşet kalmıştı. O kalmamıştı. Ona girmişti de zaten. Bir de gömülmediği kalmıştı. Gitmiş gömülmüş ya. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar çantam şu. Bizim okula e, küçük çanta götürebiliyoruz. Göstereyim. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Bunu evde bırakacağım. Kumi kumi kumi. Kumi kumi. Arkadaşlar kalemliğimi kapatıyorum. Açık unutmuşum. Arkadaşlar burada okula sizi de götüreceğim. Belki fotoğraf çekiniriz falan. Arkadaşlar bir tane arkadaşım, size onu gösteririm de. Noodle yapmış arkadaşlar. Kafasından noodle yiyeceğim. Canım çektiği zaman. Cool. <coughs> Acaba, acaba onun saçı nasıl oldu? Çok merak ettim. Hani merak etme haklı değil miyim? Komik olmaya çalışırken evrimleşen ilk insan.
Hadi. Ben çıkıyorum.
Arkadaşlar şimdi beyaz çorap almaya gidiyorum. Az önce bir şey oldu, tamam mı? <coughs> Ben beyaz çorap almaya gidiyordum. Mutfağa gitmiştim. Sonra çantam suya çarptı. Suya çarptı. Düşüyordu. Az kalmıştı düşmesine. Ben ne dedim biliyor musun arkadaşlar? Biliyor musunuz arkadaşlar? Ben yapmadım, çantam yaptı dedim. Ay ne kadar komik bir insanım. Beyaz çorap arayışına çıktım. Şu olur mu acaba? Bunda kaç tane var? İki. Bakın arkadaşlar bu bir tık, bakın kesinlikle bir tık uzun. Bu tek çorabım bu. Ben ne yapabilirim?
Anne, olur mu, başka yok.
Aa, uzun.
Baş, e başka yok, ne yapayım? Hep, hepsi şekilli.
Düz, düz beyaz babet yok mu? Babet tarzı.
Babet hiç görmedim. Gel bir daha bakayım. Ay. Babet gördüm galiba ya. O da griydi galiba. Şu.
Evet.
Sen niye çıktın anne?
Hadi, hadi kızım hadi.
Bir dakika. Şunu yapmazsam olmaz. Evet arkadaşlar. Çoraplarımı giydim. Şimdi e, yeni ayakkabımla şey yeni ayakkabımı giyeceğim. Markaya bakmayın. Yeni ayakkabımı giyeceğim. Ay gözüktü değil mi? Şöyle. Reklam değildir. Tekrar söylüyorum. Bu yeni ayakkabılarımı giyeceğim. Ay arkadan saçıma bakın. <laughs> İkizim var artık. Selam canım. Geri geldim. Giyeceğim şimdi. Giyeceğim, giyeceğim. Bu arada arkadaşlar benim bunu giymem benim on saatimi alıyor. Gerçekten. Evet arkadaşlar on saat sonra e, şey yaptım. Giydim. Ama giydim. Şimdi gidiyoruz. Heyecanlıyım. Şimdi reklam değildi. Hemen şaka şaka. Açsın. Merhabalar. Şimdi sıfır olmaz. Bir bir. Görüşürüz.
Arabada resmini çek.
Evet, asansörden indik. Şöyle müthiş poz.
İsa bin arabayı bekliyoruz.
Ha, doğru. Ve ay, sinek. Keşke şuradaki emik, erikleri sömürmeselerdi de bir tane giderken yeseydim. Şu erik ağacı arkadaşlar. Binamızın orada hemen. Çıktık dışarıya, çok heyecanlıyım. Ve ben nasıl bineceğim? Anne! Bu içeriden açılıyor. Bu niye içeriden açılıyor?
Bade dur, şimdi anahtarı nereye takıyoruz?
Buraya galiba.
Aman.
Bak ben ne dedim? Bak görüyor musun? <laughs> Ay çok komiyim ya. Al takacağım ben. Anne takamıyorum. Standımı al.
Dur.
Şöyle de çekeyim.
Nasıl çıkıyor bilmiyorum. Çok ışık var ya, göremiyorum.
Bakayım. Bakabilir miyim?
Dur, tamamen dönsene şöyle. Bu aşağıda niye duruyor? Heh, durun. Bir daha.
Poz poz poz.
Bir de dışarıda çekelim.
Yoldayız. Ben kemere girdim ama. Gidiyoruz. Bize boş boş yolu izletti. Ay çok güzel oldum. Hala kendime bakıyorum. Böyle bir şey olamaz diye. Şöyle gerçekten kafamdan yemeğe kalkarlarsa ne yapacağım? Şurayı falan ısırırlarsa ısırırlarsa ben de onların saçlarının başını yolarım. on saat uğraşacaklar çünkü. Dün bir de bu provasını yaptık. Ben dün tekrardan bunun acısını çektim. Ha, acıtıyor arkadaşlar. Saçım hassas benim. Çok hassas hem de. O yüzden Ve toplarken, tokayı çıkarırken o çok acıttı. Artık aslında şu minik şu taşları şuralara dizecektik dediğim gibi ama yapışmadı. Bu yüzden o buralarımı yaptığım glitter'ı şuralarına yaptık biraz. Ama gene de güzel. İlk başta bunlar saçıma düşmüştü arkadaşlar. Ama gitti oradan çünkü spreyledik. Saçım parlıyor pembe spreyden dolayı. Üstümde. Çok güzel. Esniyorum boş boş burada. Okulun önüne geldik. Bakın. Üçe kadar sayacağım ve önünde olacağız. Üç. Yani üçten geriye yani. Üç. İki. Bir. Ve zero. Hemen size göstereyim okulu. Oh, boynum.
yüz yedi nokta dört Radyo Hoyer.
Şurada. Burada. Bu.
Dünyanın müziğine yolculuk.
Bu deterjan yani sprey. İlkokulu. Anne, şimdi çantama saklayacağım.
Yaratıcılığınızla duvarlarınızı sanat
Arkadaşlar kapıda bütün öğretmenler bana bakıyor. Beni gördüler mi bilmiyorum. Şimdi birkaç dakikalığına saklayacağım. Bay bay.
Sen niye YouTube'dan çekmiyorsun, buradan çekiyorsun?
Arkadaşlar şimdi YouTube'dan kısa oluyor çünkü shorts videosu. Hayır buradan çek.
Yo, yine uzun oluyor.
Ama ben buradan çekiyorum. YouTube'a yayınlıyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar külahım düştü.
Merhabalar.
Arkadaşım.
Evet, iki buçuk saattir beni külayla boynuzluyordu.
Arkadaşlar.
Çok güzel oldu. Öğretmeye gidiyorum.
Arkadaşlar dediğim arkadaşım bu değil. E, noodle yapacak arkadaşım değiştirmiş. Tüylü bir şempanze gibi bir şey yapmış. Şu an arkadaşlar onlar bedene indi. O yüzden fırsat buldum. Çünkü bize yasak. Arkadaşlar kırıldı. Çok sinirim bozuldu. Bu da cupcake yaptı.
Bakın.
Çok sinirim bozuldu. Ay.
Ay senin ben beynine.
Tura ne yapıyorsun?
Bak Bari de buraya çek acil.
Ne yapıyorsun? Bekle boynuzlayacağım.
Ya Allah!
Çekiyorum. De bizim sınıf. Ne?
Gel buraya. Gel buraya. Kaçma. Gel buraya. Kız sen niye çıkamıyorsun milletin kafasına kayıp döküyorsun?
Evet. İzin yok.
Boynuz. Aa, çıkıyor galiba.
Ay atamıyorum.
Çok coolsun.
<laughs> Garibim atamıyor.
Aa!
Kapat şunu. Kapat şunu.
Hayır, hayır yapma. Bak boynuzlarım sana ha.
Boynuzlarsak boynuzunu kırarız.
O gözüme gelirse anneme söylerim sana.
Ya gelmez.
Öğretmene söylerim ver şunu.
Anne, öğretmen her şey.
Öğretmene söylerim, ver şunu.
Arkadaşlar az önce de kantinden tost aldım.
Vermeyeceğim.
İşte bizim sınıf hayvanat bahçesi.
Vermeyeceğim.
Ver yoksa öğretmen.
Onu yiyorum.
Hababam sınıfı izleyeceğiz çünkü yasak bahçede oyun oynamak.
<laughs> Ne oldu?
Aha! Öğretmen getirmeyin dedi. Dün yasakladı öğretmen.
Zeyno gel Zeyno.
Öğretmen biliyor. Yapma.
Niye getirdiğini biliyor mu?
Zeyno gel şunu kaldıralım.
Hı hı.
Niye getirdin?
Böyle.
Benim
Arkadaşlar görüşürüz.